Merhaba. Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bugün P U B G oynuyoruz. Like arkadaşlar, şimdi Erangel oynuyoruz. Yanımda Muhammed var. Erangel oynuyoruz. Erangel. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın.
Ağacı nasıl patlatacağız lan?
Hadi başlıyoruz. Ha?
Ağacı nasıl patlatacağız?
Pa- patlatmayacağız ağacı. Ağaca gideceğiz. Arkadaşlar ağaç diye bir tane ağaç var ya hani P U B G'de.
Ne ağacı lan? O ağacı götüreyim ilk önce.
İşte oraya getiriyorum. Ben onu diyorum ya sabahtan beri sana anlıyorum.
Şu ağaç.
Hani şu ağaç şu şu çünkü bak şu uzak birazcık. Orada bir yüz metre vardır.
Nasıl patlatacağız lan onu?
Atlarız oğlum, atlarız. Arkadaşlar atlarız değil mi? Atlarız ya.
Soldakini altı yani. Soldakini.
Bekle.
Katkara atma. Atlama katkara.
Gat konum gat.
Katka. Gatka. Gatka.
Tamamdır, atlıyorum. Şarjımız kaç? İyi. Senin bakalım.
yirmi sekiz.
Tamam.
Şans
Oğlum dünyayı adam atlıyor lan değil mi?
Uh. Bizden ne önce biliyorlar lan bunlar?
Hayır hayır hayır. Oh be, atladım. Gideceğim gideceğim mesela. Oğlum senin. Heh, güzel benim. Benimki kastı da o yüzden. Onu çektim. Ahmet hızlıca silah. Hayır hayır, vuruyorlar vuruyorlar.
Kaç kere döveceğim lan?
Mehmet Mehmet Uzay vurdu.
Döveceğim. Ay.
Geldiğimiz gibi, gibi mahvolduk arkadaşlar ya. Neyse nereye atlayalım? Poçinki.
Ne?
Poçinki atlayalım mı?
Poçinki mi? Poçinki tamam. Ama orası çok uzak kalıyor. Şey atlayalım sağımızdaki şuraya.
Olsun.
Şuraya atlayalım.
Yok oğlum, orada bir daha ölürsek can, canlanamıyoruz.
Tamam ya, orası en uzak. Adamlar oraya nasıl atlayacak? Daha oraya hiç kimse gelmemiştir. Her şeyi biz yapmışızdır. Almışızdır. Oraya kadar gidelim bakayım.
Poçinki mi atlıyoruz? Nereye atlıyoruz?
Şu adaya son.
Niye?
İşte.
İçeri mi atlayacağız yoksa dışarı mı?
İçine.
Oğlum. Arkadaşlar bir daha ölürüz.
Tamam boş ver. Bir daha ölmeyelim.
Ölürüz yine orada bir ölür. Şuraya atlıyorum bak, şuraya var. Bayağı bir ev var.
Ben buraya atlayacağım baba.
Oğlum sana sapıtma sapıtma. Hayır hayır ölürsen bak o, kurtaramam.
Tamam öleyim boş ver.
Ya oğlum yapma ya. Ya bu çocuk çok deli ya. Ay çıkamadı zaten. Oğlum sen deli misin? Benim, benim, benimle gelmeli. Yetişemezdin oğlum oraya. Şeye gel. Yaslana Polonya. Yaslana Polonya. Hayır gitme lütfen, gitme gitme gitme. Bak çok uzak. Aa tamam. Kardeşim ölme bak ölme.
Lan.
İnşallah olmaz olmaz olmaz. Hayır. Çıkamazsın inşallah. Amin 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 çıkamaz. Oğlum ben de çok korkuyorum.
Olsun bir şey olmaz.
Tamam değil. Ben elinden geldim.
Hiç kimse yok lan.
Hiç kimse yok lan. Tabii yok.
Hakikaten yok ama. Lan nereye atladım?
Düzgün bir yere atla Allah'tan. Sapık mısın?
<laughs> Sabır.
Sapık mısın? Oğlum sen sapık mısın?
Hiç kimse açmamış. Bırak.
Şunu alalım. Arkadaşlar kırk yedi A K kırk yedi. Arkadaşlar bu arada aa, arkadaşlar ismimi verebilirsiniz.
Hiç kimse yok Ayaz.
Sizin isminiz de isminiz de eklerim size. Benim ismim arkadaşlar e, hepsi büyük daha da yazsız.
Trans Ayaz. Trans.
Bu arkadaşım Muhammed de Arda Güler. Neye çıktım ben seni kurtaracaktım.
Oraya kadar gelemez.
Kurtarma vardı. Oğlum altı kolumuz öyle şey. Olmaz oğlum böyle şey. Arkadaşlar maçtan çıkıyoruz. Bu, bu yine
Lan çık artık ya, çık çık.
tamam arkadaşlar çıkıyoruz ya. Bunun üzerine çıkıyoruz. Öldü diye çıkıyoruz ya. Nasıl bir şey ya? Düzgün oynasın ben sana dedim ama oraya atlama diye. Ana safıdan mı?
Zafer abim mi?
Abim.
Vay şu ne? Şu. Bu ne?
Oradan şeyi seçiyorsun, ona göre şeyler yapıyorsun, kaçabiliyorsun.
Bak iki bin yirmi dört kasidesi.
Mesela
Nasıl yani?
orada on dokuz saniye var ya, çok var. Arkadaşlar hadi sizinle birlikte şey havuza atlıyoruz, havuza havuza.
Ben de havuza atlayacağım lan. Çıkacağım buradan gideceğim.
Gidemedim ya. Anne kapıyı ört. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Oraya atlayalım mı?
Evet, fre pire atılalım ilk önce.
Ne?
Fre pire, fre pire.
Nerede işaretlesin orayı?
İşaretli.
Şuraya.
Buraya.
Muhammed kapıyı örtsene bir. Ben şey getiriyor mu?
Lan öleceğiz.
Ha? Sen nereye atlıyorsun ha yalnız? Çıkabilirsin benden.
Adam geldi.
Evet. Çünkü paraşütçü kişi geldi. Değil mi? Muhammed bugün iki maç oynarız değil mi?
Ay keskin nişancılık. Ben de.
Bakayım nasıl?
Şu adam ne demiş?
Tabanca var annemde.
Dur dur. Neden ne adam? Uçla. Dur hele. Ses yok. İlginç. Şu ev benim ya.
Benden geliyor.
Ben korkacağım burası.
Oğlum hiçbir silah da çıkmadı lan.
Bir tane bile silah yok.
Normal silah yok. Tabanca var. Yani
Hile açtım Ayaz.
adam orada zaten öldürülüyor. Sen daha yeni mi öğrendin?
Şaka yaptım. Biliyor muydum ki? Aha orada.
Aha adam.
Yakından gel.
Aga elimde tabanca var. Ölürsem öleyim.
Şurada. Nerede lan burada?
Arkadaşlar gidiyoruz. Ya ben bir eve gidiyorum ya. Hiçbir şey bulamadım oğlum, saldıramam. Tek silah bulabilirim. Ya beni of of of.
Ben de
Adamın kralı işte bak bu.
ben hiçbir şey almadım.
Arkadaşlar D B S bu. D B S. Benim çok yakın.
Lan.
Artık mı? Uzaktan geliyor. <gasps> Adamı gördüm.
Vur.
Çok uzakta.
Açın mı?
Baksana.
Bakayım. Dur dur. Ben sana yok. Pompalı neden almıyordun lan sen? Senin yanına gelecek. Ses geliyor burada. Oha arasında da
Gittim oğlum ben. Adamları adamın yanına gittim, yok.
Araba mı gitti?
Yürüyerek gittim. Aha, aha. Arkadaşlar.
Gördüm.
Evet, bebek.
Arkamdan da sıkı.
Hayır ya.
Geliyorum yardıma. Anne ya. Tamam dur bir dakika. seksen bir kişi var. Öldüm mü ya?
Kurtaramazsın da.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bakayım nerede lan o? O şurada. Poçinki'ye gideceğim.
Muhammed nasıl beni kurtarsana be.
Kurtaracağım.
Muhammed eve gittiğinde oynayabilir misin?
Oynayayım.
Ne?
Ne istiyor?
Sen eve gittiğinde beni arırsın, tamam mı?
Abi vurdum.
Oğlum kime diyor?
Ne oldu?
Hadi.
Şu oyun bitsin.
Ne?
Oyun bitsin.
Ne diyor?
Şu oyun bitsin olmaz mı?
Oğlum saat geç oluyor hadi.
Saat. Uf.
Oha!
Beni vuran adam öldü. Çok fena vurdu ama seni.
Okey. Geliyorum ben.
Arkadaşlar ben oynayayım mı Ahmet senin mi be?
Oynasın.
Sen eve gittiğinde beni arasın, tamam mı?
Yok yok.
Niye? Girmeyeceğim oyuna. Tamam. O zaman tek oynuyoruz. Ben. Link. Arkadaşlar sizinle birlikte bugün arkadaşlar Muhammed öyle bir vurdular ki. Gördünüz, çok fena vuruldu oğlum çocuk. Çok fena. Çok fena vuruldu.
Adam keskin nişancıymış.
Uf, fena vurdu oğlum. Keşke bunu oynasaydık be.
Ne?
Bu haritayı.
Niye? Oynasaydık.
Yapma başlamam hani. Uf. Yarın kalabilir misin?
Geliyor.
Mehmet yarın kalabilir misin? Kalabilir misin yarın?
Nasıl?
Yarın gelebilir misin? Gelsene yine video çekeriz. Saat de bayağı bir geç oldu arkadaşlar. Şuraya atlayacağım arkadaşlar.
Atlamıyor.
Geçen
Arkadaşlar çok iyi oynuyor.
Cumartesi. Kim aldı seni buradan? Amcam aldı. Serviste. Serviste var. Serviste var. İki akşam. Hafta içi her gün oluyor mu? Hafta içi her gün olmuyor ya. Her hafta oluyor işte. Cumartesi pazar. Cuma pazar iki kere gidecektik. Cuma cumartesi gidecektik. En son cumartesi günü iptal oldu diye. Cumartesi yaptım. Adam beni çağırdım ya. Bak beni Kadir amcam ya da ya da Aykut beni çağırdı.
Arkadaşlar pardon. Çok korkutuyor.
Yapabilirim dedim baba dedim. Benim için gelir mi? Elimden geleni yaparım dedim. Sen dedi aç internete bak dedi, internete bakarsın kendin. Ben işimi para sordum. Gittim ben çiğ köfte yoğurdum.
Of daha çok kişi var.
Çiğ köfte bir yoğurdum. Ben ayırdım. Ben korkudan yenecek. Onu duymuş işte. Adamlar dedi çok yaptım ama Kadir amcam beni yolladı.
Tamam maalesef.
Kadir amcam bana yaptırıyor yaptırıyor yaptırıyor. Veriyorum Kadir amcama. Yiyor. Böyle yapacaklar Kadir amcam. Aha.
Kadir amca yapma yeter artık oğlum, öldürdük kendimizi sana.
Öyle dedi. Öyle dedi. Ya sen dedi nasıl aldın bu iş, bu işi istiyor. Üzülüyor da bana. Ben şimdi amına koyayım. Ben de ben diyorum. Ben otururum diyorum. İlk defa ben yapacağım büyük. Baba ya. Ben böyle yaptım. Böyle yapacaklar. Amına koyayım nasıl yapacağım bunu? İşin içinden çıkamıyorum diyorum.
Öyle değil. Ben ılık suyu. Ben ılık suyu. Ben o kadar yapmamam lazımmış bu adam. O kadar yapmamam lazımmış. <laughs> Ama dedim ben dedim. Ben yapıyorum ya. Bulgurlu ya. İlk yaptığımda.
Ana.
Adam şeyini atıyor.
Yeni taktik buldum ay.
Acılarını atıyor, onları atıyor, şunu atıyor. Çiğ köfte pamuk oldu.
Arkadaşlar yeni taktik buldum gördüğünüz gibi.
Tuz yok, limon. Bir hafta kollarım vardı buraları. Bir hafta. Böyle bir şey yok. Vallahi öyle. Ben dedim buna bir daha benim çiğ köfte yapmam lazım dedim.
Çok iyi.
Ya bulgur gerekiyor.
Roblox mı oynuyorsun?
P U B G.
Ha. Ben P U B G değilim.
Hı?
P U B G değilim.
Çiğ köfte yaptım ben
Esra ben senin hiç adın ne? P U B G'de?
Adını bilmiyorum ama oynamayı çok oynamakta çok iyiyim.
Anam değil mi? Abim gözle benimle oynuyoruz mu?
Yok.
Telefon, tabletini sen, senin telefon, sen kimin telefonundan oynuyorsun?
Annemin bir oyun var.
Ha. Tamam an annenin telefonu bir dahakine geldiğinde oynarız.
Acayip var. Tamam. Ama bir daha buraya gelince önde elli
Babaanneme gelince olur. Fark etmez. Muhammed de oynar.
olur. Olur. Şimdi acayip oyunum var ki. Full full.
Muhammed'e git. Muhammed'i gel çağırsana bir. Adam. Bak şimdi bak.
Abi!
Bağırma bağırma. Bak bak bak. Bak adam değil bak. Asal adam bak. Asal adam bak. Asal adam bak. Ay!
Öldür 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 öldür.
Oho, ölüyordum. Ölüyordum. Bak tam götür. Ta, ta, ta. Adam götürdün herhalde.
Abi!
Tamam git abinin yanına gideceğiz. Tamamdır. Çok iyiyiz be. Baby shark. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Adam olacak, adam geliyor, adam geliyor. Hızlıca.
Abi! El sahibisi çağırıyor.
Şey Muhammed bu P U B G oynuyor mu? Bu Asal P U B G oynuyor mu?
Oynamıyor.
Ama iyi, iyi oynuyorum.
Yok mu sende P U B G?
Kimde?
Bende yok.
E o zaman ne konuş?
Fırça.
Abimde oynuyorum. Abimin olması hiç ölmüyor.
Fırça ne lan? Fırça, fırça ne?
Arkadaşlar süper oynayalım.
Ne çıktı?
altı x altı x. Bak. Bakın arkadaşlar. Baksana. Adam böyle gelecek. Şimdi adam
Ah tam senlik. Dürbünle vur.
sekiz sekiz kişi oldu.
Siz kaç kişisiniz?
Ben tekim. Tek başıma oynayabiliyorum. Adam var. Haritaya ben bak, haritaya bırak, bakarak oynuyorum ben. Çok iyiyim ben. Uf, koydum be. Oğlum çok M dört var lan burada. İki tane şeyim var. Yine yine.
Yine yine yine.
Yine yine. Ya hayır hayır hayır.
Kaçman gerek.
Ben o altı x almayacağım. Tamammış. Hızlı bas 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 bas.
Çalarlar gitti mi?
Evet.
Gitti. Onlar şu aktan gidiyor, şu aktan.
Sen arkan neden gidiyorsun lan?
Buradan ne gidiyor ya?
Ama sen alanın içine gidiyorsun.
Doğru söylüyor. Hızlanıyorum. Yine hızlanacağım. Hızlanıyorum.
Ters tarafına döndüm.
Çok kötü ya. Ya bu alan çok gıcık ediyor beni ya. Siz etmiyor mu?
Ben de diyorum.
Ben de de.
Baksana çok yavaş yürüyor. Oğlum koşsana lan, koşmuyor bile. Harbiden koşuyor acaba. Durmuş çok güzel. Oh be, rahatladım. Değil mi? Siz rahatladınız mı?
Az kalsın arıyordum.
Anne. Şu kulağım kış.
Kulağını kaş.
Kudur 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 baby. Arkadaşlar nasıl kaçtım ama. Nasıl kaçtım ama. Nasıl kaçtım ama. Düşeceğim. Şöyle atlayacağım. Adam gördüm.
Aa orada da var bak. Aşağı indi. Aa bak orada da bir tane daha gördüm.
Hayır hayır hayır. Hayır. Anne, anne. Çok iyi oynamıyorum arkadaşlar. Uh uh uh, va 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 va. Va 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 va. Ba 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 ba.
Bebe. Baba.
Şimdi oldu.
Anne, anne.
Aa.
Kendi kendine öldürdü.
Ya bu kadar mı da? Ne?
Platin dört mü?
Hı.
Ne ara geldi lan dörde?
Dün gel. On kerim var. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hadi bay bay. Görüşürüz.